Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerime başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. <clears throat> Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, bugünkü sohbetimizde nasip olursa Ramazan ayına mahsus olan sadakalardan birisi olan, vacip bir sadaka olan sadakayı fıtır konusunu inşallah hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Sadakayı fıtır ne demektir? Ramazan ayının sonuna yetişen bir Müslüman ve asli ihtiyaçlardan başka en az bir nisap miktarı, yani 80 gram altın civarında bir mala, paraya sahip olan bir Müslümanın vermesi gereken bir sadakadır. Yani Ramazan ayına ulaştı, sonuna ulaştı ve 80 gram altın değerinde bir parası da var. Dolayısıyla o Müslümanın bir Müslüman sabah akşam karnını doyuracak bir miktar sadaka vermesine sadakayı fıtır diyoruz. Şimdi bu sadakayı fıtır, fıtra, fitre böyle değişik şekilde de ifade ediliyor. Peki bu nedir? Sadakayı fıtır. Fıtır kelimesi fıtrattan, yani insanın yaratılışından alınmadır. Dolayısıyla fıtır sadakası insanın yaratılışına bir şükür olmak üzere, yani sevap kazanmak kastıyla verilen sadakadır. Yani bu sadakayı fıtrı verdiği zaman kişi Rabbimizin bizi yarattığından dolayı bu yaratılışımıza bir şükür olarak veriyoruz.
Dolayısıyla bunun böyle güzel bir tarafı var. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi ne kadar güzel yarattı, hoş yarattı. Mahlukatında en şereflisi kıldı bizi. Dolayısıyla biz de Rabbimiz Celle Celaluhu bizi böyle güzel yarattığından dolayı bir şükür olsun diye her sene Ramazan'da böyle bir fitre vermiş oluyoruz. Tabii insanı Allahu Teala ağaç da yaratabilirdi. Yani ağaç da olabilirdik. Ağaçta bir yaprak da olabilirdik. Efendim yerde sürünen bir efendim o haşerelerden birisi de olabilirdik. Sürüngenlerden ya da uçan kuşlardan, yani kedi köpek de olabilirdik. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu bizi insan yarattı. Dolayısıyla bu yaratılışımızın bir şükrü olarak böyle Ramazan ayında fitrenin verilmesi bu da çok mühim, çok önemli. Yani yaratılış sadakası anlamına geliyor. Tabii hılkatın, yani yaratılışın zekatı bir anlamda bedenin zekatı anlamına da geliyor. Dolayısıyla vermiş olduğumuz sadakalarla bir anlamda Rabbimize böyle bedenimizin bir zekatını vermek suretiyle Rabbimizden ve sağlık, afiyet, efendim bedenimizi iyi güzel işlerde kullanma yönünde bir duayı da içine almış oluyor. Dolayısıyla her fitre bir sadakadır. Yani neticede karşılıksız veriyorsun. Allah rızası için veriyorsun. Dolayısıyla bu da bir sadakadır. Yani sadaka ne demek? Sadaka doğruluk demek. Sadakat demek. Kişi böyle Allah rızası için fitresini verdiği zaman, zekatını verdiği zaman, sadaka verdiği zaman, efendim infakta bulunduğu zaman Allah'a karşı sadakatini böyle ifade etmiş oluyor. Bu da büyük bir nimet elhamdülillah. Dolayısıyla her bir Müslüman her bir vermiş olduğu sadakada Allah'a sadakatini tescil etmiş oluyor. Her bir fitrede Allah'a sadakatini tescil etmiş oluyor. Her bir zekatta Allah'a karşı sadakatini efendim tescil etmiş oluyor ki sadaka deyip geçmemek lazım, fitre deyip geçmemek lazım, infak deyip geçmemek lazım, zekat deyip geçmemek lazım. Hem dünyamızda hem de ahiretimizde bizlere çok fayda sağlayacak muazzam ibadetler bunlar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel fitreleri, sadakaları, infakları, zekatları elimizden geldiği kadar ömrümüzün sonuna kadar veren, vermeye çalışan ve bunu da Allah rızası için yapan kullarından eylesin. Şimdi sadakayı fitir, yani fitre, yani bir anlamda sadakadır dedik. Sadakayla alakalı aklınıza gelebilecek her türlü fazilet bunda da var.
Yani nedir? Bela sadakayı geçemez, değil mi? Bir kişi bir sadaka verdiği zaman gelip de o bela o sadakayı atlayamaz. Böyle sadakanın belayı önleyici böyle güzel bir durum var. Dolayısıyla fitrede de aynı şekilde Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri kendisi için karşılıksız veren kullarına onun mükafatını hem dünyada hem ahirette vermiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sadakanın, fitrenin, zekatın ecrini, mükafatını hem dünyada hem ahirette alan kullarından eylesin. Şimdi bu fitreye baktığımız zaman bu bir yardımlaşma. Kime veriyoruz? Kendimize vermiyoruz, hanımımıza <laughs> vermiyoruz, efendim çocuğumuza vermiyoruz, torunumuza vermiyoruz, anne babamıza, dedemize, ninemize vermiyoruz. Kime? Bunların dışındakilere veriyoruz. Bak paylaşma. Çünkü onlar bizim en yakınlarımız. Kimlerden başlıyoruz? Kardeşlerimizden, böyle en yakın akrabalarımızdan, halamızdan, teyzemizden, dayımızdan, amcamızdan, efendim sonra komşularımızdan, iş arkadaşlarımızdan, efendim mahallemizde vesaire ihtiyaç sahibi olanlar varsa onlara vermiş oluyoruz. Fakir, fukaraya, muhtaç durumda olana, efendim borcunu ödeyemeyecek durumda sıkıntılı olanlara vermiş oluyoruz. Ne oluyor? Bir yardımlaşma oluyor. Kardeşimize verdik. Kardeşimiz akrabalık bağlarımız daha da kuvvetlenmiş oluyor. Halamıza, teyzemize, dayımıza, amcamıza, yeğenlerimize ihtiyaç sahibi ise verdiğimiz zaman akrabalık bağlarımız daha da kuvvetlenmiş oluyor. Hem de yakın akrabalara verdiğimizden dolayı sıla-i rahim sevabı da almış oluyoruz. Bir sadaka sevabı, bir de sıla-i rahim sevabı. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ya, ömrünün uzamasını isteyen akrabalarına iyilik yapsın. Yani sıla-i rahim yapsın. Kazancının bereketlenmesini isteyen sıla-i rahim yapsın. Demek ki biz kardeşlerimiz ihtiyaç sahibi ise, halamız, teyzemiz, amcamız, dayımız, yeğenlerimiz vesaire ihtiyaç sahibi ise ilk önce fitreyi ya da zekatı onlardan vermeye başladığımız zaman bir sadaka sevabı alıyoruz, fitre sevabı alıyoruz, sıla-i rahim sevabı alıyoruz. Dolayısıyla hani tabiri caizse bir taşla birçok sevap kazanmış oluruz elhamdülillah. Dolayısıyla bu fitre nedir? Bir yardımlaşmadır. Allah'ın sevdiği, razı olduğu bir yardımlaşmadır. Peygamber Efendimizin teşvik ettiği bir yardımlaşmadır. Meleklerin de gıpta ettiği, yapan kimselere dua etmiş olduğu muhteşem güzel bir yardımlaşmadır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel yardımlaşmalarda aktif rol oynayan ve her daim veren kişi olan kullarından eylesin Rabbimiz cümlemizi. Şimdi gelelim bir diğer konuya ki Yoksulların ihtiyaçlarını gidermeye vesile oluyoruz. Zekatı verdiğimiz zaman, fitreyi verdiğimiz zaman, sadakayı verdiğimiz zaman. Hele şimdi her şey pahalandı, ateş pahası. Böyle acayip acayip fiyatlar yükseldi gitti. Şimdi hepimiz bir sıkıntı içerisindeyiz. Hele ihtiyaç sahipleri daha fazla sıkıntı içerisinde. Yani biz bile bir markete, bir pazara gittiğimizde böyle fiyatları görünce adeta dudağımız uçuklayacak duruma geliyor böyle. Hayret ediyoruz ne kadar yükselmiş bunların fiyatı diye. Şimdi hadi biz öyle ya da böyle alma durumumuz oluyor. Yani pahalı da olsa hadi mecburen alabiliyoruz. Fakat ihtiyaç sahipleri bundan mahrum kalıyor. Yani ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçları daha da fazla artmış oluyor. Sıkıntıları daha fazla artmış oluyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda yani bunu Müslüman bir fırsata çevirip ihtiyaç sahibi olanların ihtiyaçları daha fazla arttığından dolayı, sıkıntıları daha fazla arttığından dolayı fitreyi vermede efendim gayretli olduğu zaman, sadakayı vermede gayretli olduğu zaman, zekatı vermede gayretli olduğu zaman, belki elinden geldiği kadar fazla fazla verdiği zaman Allah'ın izniyle çok daha büyük sevaba girmiş oluyoruz. Çünkü bir, insanların rahat olduğu bir dönemde yardım etmek var. Bir de zor dönemlerde insanların çok fazla ihtiyacı olduğu, sıkıntılarının çok fazla arttığı bir dönemde yardım etmek var. İkisinin sevabı aynı değildir. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinden önce böyle sahabenin vermiş olduğu böyle bir yarım hurma diyelim, yarım kilo, bir kilo hurma diyelim. Böyle bir vermiş olduğu bir hurmanın sevabı Mekke fethedildikten sonra, yani bu zorluklar geçtikten, rahatlık olduktan sonra, yani bir Uhud Dağı kadar kişi böyle altın infak etmiş olsa o zorluk döneminde ve yarım kilo hurmanın sevabına erişemiyor. Yani dolayısıyla her zaman zorluk dönemlerinde yaptığımız az bile olsa yardım, böyle bolluk, rahatlık dönemlerinde fazla yaptığımız yardımlardan daima kıymetlidir. Dolayısıyla bu ekonomik krizin olduğu, sıkıntının olduğu, her şeyin pahalaşmış olduğu bu dönemde ne kadar fazla infak edersek karlı biz çıkarız. Ne kadar fazla zekatımızı verirsek karlı biz çıkarız. Fitrelerimize ne kadar fazla verirsek karlı biz çıkarız. Yani şunu yapmayalım. Fitre ne kadar? 40 lira. Tamam yani 40 lira vereyim kuruşu kuruşuna. Çok da onu düşünmemek lazım. 50 lira ver. 60 lira ver. Yani bu da 40 lira dediğimizde yani açıklanan bu rakam da en alt. Yani en alt, en az verebilecek bunu verecek. Yoksa herkes, yani ben bir oturduğum zaman yemekte dedim ki ben 70 lira yiyorum diyorsa kişi, onun fitresi 70 lira vermesi lazım. Yani 100 liraysa 100 lira vermesi lazım. Şimdi adam çok zengin, çok fazla malı, mülkü, zenginliği var. O da fitreyi 40 lira verirse ayıp etmiş olur yani.
O en azından çok zengin insanlar için diyelim ki 100 lira versin, 500 lira versin, 1000 lira versin. Dolayısıyla herkes zenginliğine göre bunu vermesi lazım ki neticede bu nedir? Allah için verilendir, Allah yolunda verilendir, İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarının giderilmesidir. Dolayısıyla kazançlı olan her daim veren olacaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her daim veren el olan kullarından eylesin. Hani Efendimiz bir gün buyurdular ya, veren el alan elden üstündür. Niye? Çünkü verdiği zaman kişi karşı tarafın ihtiyacını gideriyor. Muhtaç durumda olan insanın ihtiyacını gideriyor. Onun duasını alıyor. Efendim onun hayır duasını almış oluyor. Belki Allah göstermesin bu sıkıntıdan dolayı belki hırsızlık yapacak, belki arsızlık yapacak, bilemiyoruz. Her türlü şey olabilir. Çünkü fakirlik neredeyse küfre düşürecekti buyuruyor Efendimiz. Böyle bir sıkıntıdır. Biz yardım etmek suretiyle onları da böyle bir günaha girmekten korumuş oluyoruz Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bizim sevabımız da çok fazla artmış oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi zekatta, fitrede, infakta, Allah yolunda verme konusunda eli açık olan, cömert olan kullarından eylesin. Tabii ne zamana kadar vereceğiz fitreyi? Bayram namazından önce vermiş olmamız lazım. Bunu yani bayrama birkaç gün kala da verebiliriz. Hatta ihtiyaç durumuna göre Ramazan'ın başında bile verebiliriz. Yani bu nedir? Fakirin ihtiyacı bir an önce giderilsin diye onu önce de verebiliriz. Ancak Ramazan bayramı namazından sonraya kalmaması lazım. Kalırsa o fitre yerine geçmez. Tamam, bir sadaka verilmiş olur. Ancak o normal sıradan bir sadaka olur. O fitrenin sevabı gibi öyle bir sevaptan mahrum kalmış olur kişi. Dolayısıyla bayram sevincini yoksul ve muhtaç durumda olan insanlar da yaşasınlar diye bayramdan önce yani en geç bayrama kadar, bayram namazına kadar o verilmesi lazım. Tabii biz bugünlerde de verebiliriz ki vermeliyiz. İhtiyaçları bir an önce hiç olmazsa ihtiyaçlarını gidermeye çalışsınlar. Şimdi bu fitrenin çok büyük faydaları var. Yani Ramazan'da geliyor, senede bir defa geliyor ve ev halkı hep birlikte karı, koca, çoluk, çocuk hepsi için vermek gerekiyor. Bu ne demek? Yaratılış fıtrası, yaratılış şükrü ve yaratılışın bir şükründen dolayı sevap kazanmak için verilen bir sadaka. Çok mühim. Bunu yaptığımız zaman ne olur verdiğimiz zaman? Orucun kabulüne vesile olmuş olur. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Ramazan orucu böyle gökle yer arasında durur. Şimdi biz orucumuzu tuttuk. Bu yani net anlayalım diye bu fıtır sadakasının, fitrenin Allah katında ne kadar değerli olduğunu, ne kadar hayırlı, bereketli, güzel bir vazife gördüğünü anlayalım diye Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri böyle rahmetini bizlere sunuyor. İşte Efendimiz de Ramazan orucu gökle yer arasında durur diyor.
Orada duruyor. Ne zaman sadakayı fitir verilince o yükselir. Yani makbul olur, kabul olunur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Ramazan'da verilen bu fitre verildiği zaman orucun kabulüne de vesile olduğunu bu hadis-i şerifte bizlere göstermiş oluyor. Dolayısıyla orucumuzu tuttuk ama fitremizi de vereceğiz. Hiç olmazsa o orucumuz tam böyle kamil olmuş olsun. Allah indinde de makbul olmuş olsun. Demek ki orucun kabulüne de fitre vesile oluyor. Başka? Ölüm sırasındaki sıkıntılardan kurtuluşa bir vesile oluyor. Yani ölüm anındaki sıkıntı nedir? Şimdi şeytan bizim ezeli ve ebedi düşmanımız. Adı üzerinde şeytan. Şimdi o Allahu Teala'ya yemin etti. Febi izzetike leuğviyennehum ecmaîn. Ne dedi ya Rabbi, ben senin izzetine şerefine yemin ederim ki Allah'a inanıyor şeytan. Yani ateist falan değil. Dinsiz, imansız Allah'a inanıyor. Fakat Adem'e secde et emrini dinlemediğinden dolayı ben ateşten yaratıldım, o topraktan yaratıldı, ben daha güçlüyüm, secde etmem dedi. Allah-u Teala rahmetinden kovdu, cennetten de rahmetinden de kovdu. Şeytan oldu. O dedi ki madem ki beni kovdun, o zaman dedi ya Rabbi dedi sen bana dedi kıyamete kadar mühlet ver dedi. Ben yaşayayım. Tamam dedi, verdim dedi. O da o zaman yemin etti işte şeytan. Dedi ki ya Rabbi ben senin izzetin ve şerefin üzerine yemin ederim ki ben bütün bu insanları yoldan çıkaracağım. Ancak samimi olan, ihlaslı olanları çıkaramam. Rabbimiz de buyurdu ki o zaman ben seni de sana tabi olanlarla hepinizle birlikte cehennemi dolduracağım dedi. Yani insanlar yolunu seçsin. Sonra şeytan ne dedi? Ben dedi bu mesela Araf suresinde var, diğer bazı surelerde de böyle bunlar anlatılıyor. Ben sağdan yaklaşacağım, soldan, şeytan diyor. İnsanı yoldan çıkarmak için sağdan yaklaşacağım, soldan yaklaşacağım, arkadan, önden. Hatta o insanların yolları üzerine oturacağım. Yani sağdan yaklaşacağım derken mesela sağ nedir bizim şeyde mesela Türkçemizde kullandığımız böyle efendim sağ taraf biraz daha muhafazakar değil mi? Böyle dindenmiş gibi gözükerek kişiyi din dışına itmeye çalışacak. Böyle sağdan, soldan, önden, arkadan her tarafta, her alanda şeytan bizi yoldan çıkarmak için bütün böyle yolları kullanacağım diyor. Şimdi ne oldu? Ölüm anındaki böyle ölüm sırasındaki sıkıntılardan kurtuluşa vesile ne? Fitre. Fitreyi verdiğimiz zaman, sadakayı fitre verdiğimiz zaman o da ölüm anındaki kurtuluşa vesile olur. Nedir o? İşte şeytan böyle ömrünü, hayatını bütün ordularıyla birlikte insanlığı yoldan çıkarmaya adamış ve o uğurda çalışıyor. Hatta insan böyle son nefesindeyken orada da son kozlarını oynuyor. Şimdi hadis-i şeriflerde var bunlar. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Yani o zaman şeytan böyle o ölmek üzere olan, son nefesini verecek olan insanın yanına gelir. Nasıl gelir? Böyle Önceden vefat etmiş sevdiği birisi, diyelim annesi vefat etmiş. Annesi kılığında gelir. Evladım bak ben Hristiyan oldum, kurtuldum. Sen de Hristiyan ol. Şeytan böyle kılık değiştirerek orada onu yoldan çıkarma, imanını çalmaya çalışıyor. Artık son böyle saniyeler. Şeytan onu da o vakti de değerlendirmek istiyor. İşte orada kişi Allah'ın izniyle fitresini vermiş ise orada da şeytan oyununa gelmeme konusunda Allahu Teala yardım ediyor. O fitrede bir vesile oluyor. Orada imanımızı şeytana kaptırmama konusunda. Dolayısıyla yani fitre deyip geçmemek lazım. Her sene Ramazan'da geliyor ve Ramazan'ın güzel bir bereketidir. Yaratılış sadakasıdır. Yaratılışın şükrünün eda edilmesi yönünde güzel bir sadakadır. Hem orucun kabulüne vesile oluyor hem de ölüm sırasında böyle o sıkıntılarda şeytanın imanımızı çalmak istemesi gayreti konusunda tüm çalışmalarını elimizin tersiyle adeta yıkmış oluyoruz. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün bu faziletleri elde eden kullarından eylesin. Peki daha ne var? Bir de kabir azabından kurtuluşa vesile oluyor. Şimdi kabir haktır. İnsanlar ölecek ve ölenler de kabre giriyor. Kabirde efendim sorgu sual melekleri gelir. Orada sorular sorarlar. İşte Rabbin kim, peygamberin kim, kitabın ne? Oo, bunlar çok basitmiş deriz değil mi? Allah deriz, peygamber, KUR'AN deriz. Yani kolay gibi de ama orada öyle değil işte. Çünkü dinimizi ne kadar rahat yaşar isek dilimiz o kadar rahat çözülür. Ama dinimizi yaşamaz isek, Rabbimizin emirlerini, farzlarını yerine getirmez, orucumuzu tutmaz, efendim zenginsek zekatımızı vermezsek orada dilimiz kolay kolay çözülemez. Allah göstermesin. Yani o kadar basit. Rabbin kim? Allah. Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabın KUR'AN-ı Kerim. Şimdi bunlar çok basit sorular gibi geliyor. Ancak dini yaşamadığı zaman, namazı kılmadığı zaman, orucunu tutmadığı zaman, anne babasının rızasını almadığı zaman, KUR'AN okumadığı zaman, peygamberi örnek almadığı zaman, efendim haramları, günahları, isyanları işlediği zaman kişi orada dili kolay kolay çözülemez. Yani o kadar basit sorulara bile cevap veremez. Ancak kişi demek ki Müslümanca yaşayacağız, mümince yaşayacağız, İmanımızın gereği neleri gerektiriyorsa onları yerine getireceğiz. Rabbimizin emirleri neyse onları yerine getirmeye çalışacağız. Farzları yerine getireceğiz. Haramlardan, günahlardan sakınacağız ve Allah'ın izniyle kabirde de o sorgu sual meleklerine rahat bir şekilde cevap verebilelim. Şimdi bir de kabirde ne var? Kabir azabı var. Çünkü o ahiretteki azap başlamadan önce o cehennem ehlinin bir de kabirde bir azap var. Dolayısıyla o azaptan kurtuluşa vesile olan hususlardan birisi de nedir? Birisi de fitredir. Sadakayı fıtır. Yani kişi sadakasını verdiği zaman, fitresini verdiği zaman Allah'ın izniyle o kabir azabından da kişiyi korumuş oluyor. Elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabristana uğradı. Bir kabristanın başında, kabrin başında durdu.
Ağladı, gözyaşları mübarek sakallarını ıslattı. Sonra sahabe dediler herhalde vahiy geldi. Yani ne demek vahiy? İşte Kur'an-ı Kerim ayetleri iniyor ya. İşte o Rabbimizin o emirleri, o hükümleri hepsi birer vahiydir. Zannettiler ki Kur'an ayetleri iniyor, vahiy iniyor. Efendimiz ondan böyle ağlıyor. Sonra Efendimiz'e dediler ya Resulullah vahiy mi geldi? Yok dedi Efendimiz. Ağlayışının sebebini sordular. Burada iki tane kabir var. İkisi de kabir azabı görmekteler. Ama sizin hafife aldığınız hususlardan dolayı, yani böyle büyük koca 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 günahlardan dolayı değil, siz böyle basite aldığınız günahlardan dolayı azap görmekteler dedi. Sonra oradan bir tane ot parçasını, yeşil bir ot orada kopardı, onu ikiye böldü. Birisini bir kabrin üzerine koydu, öbürüsünü de öbür kabrin üzerine koydu. Şimdi o iki insanların hafife aldığı fakat kabir azabına sebebiyet veren o iki günahı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıkladı. Bir, gıybet dedikodu yapmak. Yani bunu insanlar, yani kadınlar genelde gıybet dedikodu yapıyor zannediyoruz. Öyle değil. Biz erkekler de yapıyoruz. Hem de kahvelerde ne dedikodular yapılıyor. Yani bazen yani öyle oluyor ki kadınların yapmış olduğu dedikodu zemzemle yıkanmış gibi oluyor. Dolayısıyla hepimiz bu konuda bir tevbe etmemiz lazım. Bir anlamda gıybet etmek de kul hakkına da giriyor. Allah göstermesin. Hani kul hakkına girdiği zaman ne oluyor? Biz onun günahlarını alacağız ahirette. Efendim adamın bu sefer kendi sevaplarımızı vereceğiz. Vereceğiz sevaplarımızı. Sevaplarımız bittiği zaman da onun günahlarını alacağız. Böyle bir durum var. Bir Allah dostu öyle demiş. İlla gıybet edeceksen ananın babanın gıybetini et de hiç olmazsa onun günahlarını al. Sevaplarını ona ver. Yani sevapların yabana gitmesin, annene babana gitsin. Yani illa birisinin günahını alacaksan anne babanın günahını al. Şimdi bu hani gülüyoruz ama bu iş bu kadar ciddi. Demek ki gıybet bir kul hakkına giriyor. Dolayısıyla gıybetten uzak durmamız lazım. Efendimiz işte o kabirden birisinin azap görmesinin sebebinin gıybetten olduğunu söyledi. Sonra diğerinde af buyurun böyle tuvalet temizliğine dikkat etmediğinden. Yani af buyurun sidikten sakınmadığında. Şimdi tuvalete girdiğimiz zaman ne olur? Orada bir sıçrama olabilir ya da iyi temizlik yapmayabiliriz. Ne olur? Üzerimizde efendim bu tuvaletteki o efendim sidik, bevül vesaire falan üzerimizde kaldığı zaman, bulaştığı zaman o da kabir azabına sebebiyet verir. Şimdi biz namaza geldik. Şimdi üzerimizde şu el ayası kadar, yani iç çamaşırımızda el ayası kadar sıvı, yani bevl, sidik daha anlaşılsın diye söyleyeyim. Öyle bir varsa el ayası kadar namazımız da olmaz.
Ne kadar abdest alırsak alalım. Yani onun için tuvaletin temizliğini çok iyi yapmamız lazım. Güzelce temizliğini yaptıktan sonra abdestimizi tamam şu anda alabilirim dediğimiz zaman abdesti almamız lazım. Mesela erkeklerde istibra denilen bir husus var ki özellikle tuvalete gittikten sonra hemen abdest almamak lazım. Böyle eskiler böyle 40 adım kadar bir yürümek derler, bir yürünsün ya da bir hareket edilsin ya da öksürülsün vesaire falan. Ondan sonra çünkü kişi tuvaletten yeni çıktığı zaman abdest aldığında yani en azından tam boşalmış bir iki damla sidik gelebilir. Öyle olunca bu sefer abdestsiz namaz kılmış oluruz. Dolayısıyla tuvaletten çıktıktan sonra en azından ya bir 40 adım yürüyeceksek ya o kadar yürürüz ya da otururuz biraz bekleriz. Tamam şu anda bir şey gelmeyecek, rahatım. Ondan sonra abdesti almak lazım. Yoksa yani öyle olur ki bir ömür boyu adam namaz kılar ama abdestsiz namaz kılmış da olabilir. Allah göstermesin. Dolayısıyla tuvalette bu konuya istibraya dikkat edeceğiz. Temizliğe dikkat edeceğiz. Mesela önceden ne vardı? İşte Mekke, Medine çok suyun bol olduğu bir yer değil. Ama İslam temizliği hep emretmiş ve Kur'an-ı Kerim'de اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُطَّهِّرِينَ O çok ziyade temizlik yapanları Allah sever buyuruyor. Neymiş o Medine'de o kişiler var. Onlar hakkında inmiş idi bu ayet-i kerime. Orada Medine'de bir grup Müslüman tuvalete gittiği zaman orada taşlar var. Taşları alıp önce kabasını silerler. Kabasını sildikten sonra suyla yıkarlardı. İşte Allah onları övüyor. Çok güzel temizlik yapıyorlar diye. Bugün de ne var? Tuvalet kağıdı var. Güzelce çocuklarımız da öğrenmesi lazım. Tuvalet kağıdı temizleyeceğiz. Ondan sonra suyla temizleyeceğiz ve mümkün mertebe ayakta yapmayacağız ve o tuvalet taşlarından üzerimize efendim bevlin, sidiğin sıçraması konusunda dikkat edeceğiz. Sıçramasın. Yani sıçrarsa üzerimize şimdi ne olur? Öyle kirlenmiş bir vaziyette namazımız da olmaz. İşte Efendimiz o birisi efendim tuvalet temizliğine dikkat etmez, sidikten sakınmazdı. Bundan dolayı kabirinde azap görüyor. Diğeri de gıybetten dolayı. Peki iki tane ot dikmişti. O niye? O otlar yeşil. Bütün kainatta her şey Allah'ı zikrediyor ya. Bu böyle canlı olan bütün böyle ot bitkiler de Allah'ı zikrediyor. Onun üzerine koydu ki onlar Allah'ı zikrediyor. Allah'ı zikrettikçe o toprağın altında mezarda yatanlara da o zikrin faydası var. Bizim genelde mezarlıklarımızda ağaçlar ekilir değil mi? Çam ağacı mesela. Hiç böyle devamlı yeşil kalan ağaçlar. Dolayısıyla onlar zikrettikçe aşağıda bulunan merhumlar da, merhumeler de ondan o zikrden istifade etsin diye. İşte sadakayı fitir kabir azabından da koruyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem sadakamızı, hem infakımızı, hem fitremizi, hem zekatımızı gönül hoşluğuyla veren kullarından eylesin. Rabbimiz dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh-i indiyesine makbul eylesin. Rabbimiz cümlemizi cimrilikten korusun, muhafaza eylesin.
Rabbimiz cümlemizi cömertlik ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, oruç ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten şehitlerimizin ruhu için, hasreten vatanımızın, milletimizin selameti için, hasreten bu ekonomik krizin pahalılığının da bir an önce bitmesi için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.